Telefonun nesi vardı, bana anlatır mısın kardeşim?
Abi ben Zeytinburnu'ndan geldim. Telefonumun bataryasını değiştirmek için.
Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de babasıyım. Çocuk askerden geldi.
<laughs> Eyvallah abi. Zeytinburnu'ndan buraya yoruldunuz.
Aslında bilmiyordu. Ben e, ben tavsiye ettim yani.
Eyvallah abi. Yol uzun. Zeytinburnu'ndan yoruldunuz.
Olsun.
Ben olsam gelemezdim. Siz geldiniz abi, başardınız. O zaman şöyle diyelim. Endişe etme, hallederiz.
Evet, hadi bakalım.
Eyvallah.
Neden mi?
Ben mi? Geçen gün geldim, sen yoktun. Aldım abi. yirmi yedi.
Abi dediğine göre senden büyük müsün? Sen az.
İsim bilmediğim için de abi saygıdan dolayı.
Ha, az, az.
Aynen.
Ben yirmi dört falan.
Ne kadar da geçmiş. Senin oldun değil mi?
Hı hı.
Hasan abi.
Lan dayı mı diyeceksin ya? Ayıp olur ya.
Yok yani isim olarak demiyorum. Sadece direkt abi söylüyor.
Sıkıntı yok abi, rahat ol. Rahat olmasın. Dayı deme, dede deme de.
Yok demem. Çünkü benim babam da sinirleniyor öyle şeylere.
Gömersin sonra beni.
altmış beş yaşında babam diyor bana sakın şey amca dede demeyin.
Oğlum abartı sen de.
Tamam mı? O gençlere taş çıkarsın abi.
Öyle
Valla ben onun kızını başı çekmemişim.
yapma ya.
Benden daha küçük babam.
Ezilmemiş o zaman adam. Ezilmiş. Bir de ezilmeseydi hiç yaşlanmaz. Tuzla kalacak o zaman.
Askerdeyken babası vefat etmiş. on iki yaşından beri çalışmaya başladı.
Gelememiş mi cenazesine? Gelememiş mi cenazesine?
Yok. Haberi bile olmamış askerdeyken vefat etmiş.
İşte o zaman eski yani o zaman şartlar bilmiyorum.
Yani yalnız bir şey alıp geliyorlar abi. Aynen öyle. Kulaklıklarınız ne kadar abi?
Kulaklığa göre değişiyor. Ama yani ortalama yedi yüz elliden başlıyor. Şöyle yedi bin liraya kadar gidiyor.
Benim kulaklığım vardı. Yolculuk yaparken, buraya gelirken
Senin adına üzüldüm ama geçmiş olsun diyeceğim.
geçmiş olsun ben abi.
Tamam.
on yedi Pro Max.
iki bin üç yüz. Sen buldun ya, on yedi Pro Max'ta mı dedim? Şuradan bakabilirsin. Şu buradan bak. iki bin üç yüz. beş yüz seksen iki.
Ne kadar bu kulaklıklar?
Üsttekiler yedi yüz elli, alttakiler beş yüz.
Bunlar beş yüz. Bunlar yedi yüz elli. Onlar üsttekiler de.
Üstteki... Yok hayır hayır. Ha, zaten iki sıra var, yok başka. Sadece o iki sıra var abi. Üsttekiler pahalı, alttakiler normal. beş yüz seksen.
Şurada bir eğrilik vardı. Çıkartırken de, ekranı çıkartırken de çok dikkatli çıkardım. Diğer tarafa, sol tarafa doğru çekerekten çıkardım. Şimdi onu Dremel'le alacağım. İç tarafındaki eğriliği boşalttım. Şimdi ekran tam oturacak. İçe doğru çapak yapmış eğilince. Çok küçük şu köşede de var. Garip ben de yaşamışım.
Yakışıklı. Yakışıklı. Yakışıklı.
Geldi geldi İbrahim Çavuş.
Eyvallah. Hoş geldin. Yakışıklı. Ne haber?
Ne haber abi?
İyi vallahi şükür. Sen ne yapıyorsun? Nasıl sağlıklar? Durumlar nasıl? Nasıl gidiyor hayat? İyi gibiyiz. İşte gibi gibiyiz.
Beyefendi kolay gelsin.
Abim hoş geldin.
Eyvallah. Sizden nasıl?
Ben bildiğim gibi ya. Kaldırıyoruz, gidiyoruz.
Abi, senin için çok iyi.
Nasıl gidiyor abim?
Allah aşkına sen sormalı.
Şükür abi. Abi videodayım, tamir yapıyorum. O yüzden gelip sana selam gelip sana selam veremiyorum.
Sen var inşallah.
İnşallah işimi bitirince vereceğim.
Eyvallah eyvallah.
Yanlış anlama sakın ha.
Yok canım.
Yok merak etme. Sen de. İyi ben. Ne yapıyorsun Mahir Başkan?
Ne yapayım abi ya? Bunlar?
Ne?
Yani şimdi kendini zarar sokacağın gibi herhalde.
Dostlar. on bini vereyim.
Aynen abi.
Senden aldığı telefonu sana verecek.
Tamam.
Artık kendime geçmeye başladım. Bir de geçen kendi kendine güncelleme yirmi altı ya.
Hmm, söylesene şifreyi.
Otomatik güncelleme sıfır yedi sıfır.
beş.
Evet.
Şimdi top sende. Sen anlatıyorsun, ben dinliyorum.
Ne anlatayım abi?
Benim anlattığım yaşadığım.
Şöyle diyeyim. Şey yapamadım. Bataryasını değiştirdim sen de.
Tamam.
Gene değiştirdim.
Gerçekten ama.
Ha?
Batarya değiştirene kadar bir sene oldu mu?
İşlem olmadı ya.
Oldu abi.
İşlem olmadı baba.
Hayır. İşlem olmadıysa batarya kaç lira?
Bir sene, bir sene olmuştu. Ben askerden geldiğimde bir sene oldu zaten.
Bilmiyorum ben sana.
Bir sene oldu desek.
Bir buçuk sene falan oldu.
Ondan sonra abi. Ufak bir ısınma sıkıntısı var.
Onu mu diyorsun? Kaç lira? yirmi sekiz mi?
Bunu öyle olmamış. Tabii de ondan sonra bir iki Ha?
Ne? Yeni güncellemede mi bu?
Yeni güncelledim zaten.
Oğlum şey göremiyorum. Bildirimini hesabına göremiyorum.
Bunu göstermek var zaten. Bilmiyorum fazla gösteriyor.
O değil oğlum. Şeye bak.
Ben şeye gidiyorum.
Ha.
Bir sene.
Tamam maksimum.
Niye elini böyle duruyor?
Görmüyorum ya.
Nasıl görmüyor?
Evet.
Allah'ını seversen.
Vay be.
Abi abi.
Ya Süleyman abi Allah'ını seversen ya.
Ben istedim ben.
Ya ben de diyorum bu adam niye elini böyle duruyor ya?
Benim değişime nereden karar verdin?
Abi şöyle diyeyim sana. Günler bekledim. yedi sekiz ay başlattı.
Vallahi.
Vallahi diyorum ben.
Ama sen internette mi çok kullanıyorsun?
Ben geri geri hiç takmıyorum. İnternet yedi yirmi dört açık zaten.
Tamam. Açık olması önemli değil. Aktif kullanmak ayrı bir şey.
Yani o kadar çok kullanmıyoruz da.
Sadece navigasyon falan şey yapıyoruz.
Tamam onlar yeter abi. Mesela
Ayze. Ayze. Çok olmuş ya. Çok büyük o.
Ben senin için demiyorum ki.
Lan kendine alacak. Cebimdeki neyine yetmiyor Allah aşkına.
bir bakayım şunun sesini bir dene bakayım.
Ara beni.
Hadi sen.
Güzel değilse bu kadar düzelir. Başka daha düzelmez yoksa işte falan olur. Hemen bir tanesi yok.
Nasıl bu?
Yok. Bak işte ben de şimdi onu değerlendirmeye çalışıyorum.
Diyor. Yok. Kaç para? Ya otuz bir lira. Fiyatına baktım. Senin mi?
Hmm.
Sağ olun, siz nasılsınız?
Bu da kullanıyor.
Ne?
Hadi abi Allah belasını versin ya.
Ne alayım?
Niye Turkcell kullanıyor?
Yeni geçtim Vodafone'a.
İçecek.
Niye geçtim?
Ne alayım?
Fatura pahalı geliyor diye.
Kola.
Tamam şimdi Turkcell kullanıyor. Siz de yedek
Ben para mı var?
Ya abi şimdi onu da onu da versin benim için daha kâr olur.
Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Yani çünkü bu hani Nur Parası sayacağız.
Ne?
Dur bekle.
Kaç gün yüz lira para var. Kaç günden beri geldi? <laughs> Alaydın.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun abi?
Tamam.
Ha? Neredesin?
Tamam. Hadi. Tamam, nasıl olacak?
Ha eve mi gidiyorsun?
Süleyman abi bunlar da sen şimdi var.
Ha, ne aldın ne sattın? Ha. Şey, ee, satamadım şu şeyleri. Bunları satma oğlum. Atar da işte ben de rahatsız olurum. Şey diyeceğim ya. Bir ayda yedi lira mı gelmiş saçmalama. dokuz küsür oğlum. Tamam. Yok amca sekiz, yetmiş sekiz küsür.
Baba.
Neyse tamam bakarız amca sorun değil.
Niye da?
Tamam amca geldi sorun değil.
Niye da?
Bunları yarın ikisini de yine çalışacağız.
Baba.
Daha da çıksın yirmi sekize mi ne yaptın? yirmi sekiz al. Herhalde öyleydi. Amcası neyse uzun lafın hikayesi. Şimdi benim elimde bir tane iPhone on bir var. Kısmen kozmetiği on üzerinden sekiz ama
Kardeşim telefonun hazır.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Eline sağlık abi. Teşekkür ederim.
O kadar yolu geldim. Biz sana teşekkür ederiz. Ta Zeytinburnu'ndan. Eyvallah kardeşim.
Rica ederim, eline sağlık abi.
Eyvallah sağ ol kardeşim.